Yeni yılda öne çıkan burçlar, iki bin yirmi dört ün gözde yıldızları. Başlangıçta gökyüzü her daim bize yol göstermiştir. iki bin yirmi dört, astroloji tutkunları için heyecan verici gelişmelere sahne olacak. Bu yıl, Jüpiter'in enerjisi Koç burcunu saracak. Yenilikçi projeler ve liderlik fırsatları Koç burçlarını bekliyor. Boğa burçları için Venüs aşkı ve maddi kazanımları müjdeliyor. Sabır ve emeklerinin karşılığını alacaklar, mutluluk kapılarını ardına kadar açacak. İkizler, Merkür'ün etkisiyle iletişim becerilerinde ustalaşacak. Yeni insanlarla tanışma ve sosyal çevrelerini genişletme fırsatı bulacaklar. Yengeçler, duygusal derinliklerine dalıp kendilerini yeniden keşfedecekler. Aile ve ev hayatında mutluluklarını artıracak gelişmeler yaşanacak. Aslan burçları, güneşin parıltısıyla daha da parlayacak. Yaratıcılıkları ve özgüvenleri sayesinde önemli başarılar elde edecekler. Son olarak, iki bin yirmi dört Venüs'ün Akrep burcundaki seyrine tanık olacak. Tutkulu aşklar ve derin duygusal bağlar akrepleri bekliyor.